Değerli izleyiciler, Türk vatandaşları, özellikle Türkiye'de yaşayan vatandaşlar Almanya'ya gitmek istiyor. Aile birleşim vizesi alarak Almanya'ya gitmek isteyenler var. Yine aynı şekilde Almanya'da iş nedeniyle gitmek isteyenler var. Ancak Avrupa Birliği ülkeleri en başta Almanya olmak üzere Türklere vize başvurularını neredeyse durdurdu. Almanya konsolosluğu başvurulara cevap vermiyor, çok geç randevu veriyor ve bazı başvuruları da herhangi bir gerekçe göstermeden reddediyor. Ve geçtiğimiz yıla göre Türkiye'deki başvuru oranlarına baktığımızda her yüz başvurudan yaklaşık olarak kırk tanesi e, iptal ediliyor, vize başvurusu yapılmıyor. İnsanlar e, çok fazla para harcıyor vize başvurusu için. Çünkü Almanya birçok evrak istiyor. Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti de Dışişleri Bakanlığı nezdinde Avrupa Birliği ülkelerine bu konu hakkında bir uyarıda bulundu. Ancak Avrupa Birliği ülkeleri Türkiye'nin uyarısını görmezden gelmeye devam ediyor. Şunu söyleyelim. Türkiye'den Almanya'ya gitmek isteyenler varsa yine aynı şekilde Almanya'daki yaşayan Türk vatandaşlarımızın Türkiye'den akrabalarını bekleyenler varsa vizelerde ciddi sorunlar olabiliyor. Aile birleşim vizesi dahil olmak üzere oturum izinlerinde de Almanya özelinde çok fazla sıkıntı var ve önümüzdeki günlerde de bu sıkıntının hemen çözülmesi beklenmiyor. Almanya Konsolosluğu, Almanya Büyükelçiliği gerekçe olarak konsolosluklardaki personel eksikliğini ve Rusya ve Ukrayna Savaşı'nı gerekçe olarak gösteriyor. Ancak bunlar inanılır gerekçeler değil. Şunu hatırlatalım. Eğer Türkiye'den herhangi bir işiniz varsa ve Türkiye'den beklediğiniz bir kişi Almanya'ya gelecekse vizelerde çok ciddi sıkıntılar var. Çok önceden başvuru yapmakta fayda var.